Oldu?
Bulamadım. Ortalarda yok.
Mahallenin altın üstüne getirdik ama hiçbir yerde yok.
Belki parka falan gitmiştir.
İlk önce oraya baktım.
Ne yapsak acaba?
Ah, başımıza gelenler. Bu kadar insan bir çocuğa sahip çıkamadı.
Polis bizden önce bulsa keşke.
Dayıcığım. Gelsene bir şöyle. Sen gördün mü Elif'i?
Hı hı.
Ahmetciğim, hadi söyle Elif nereye gitti?
Elif kimseye söyleme dedi.
Ama dayına söylemen lazım. Bak kaybolur diye korkuyoruz.
Ahmet, bak hadi Elif'in iyiliği için bize yardım etmen lazım.
Hadi Ahmetciğim söyle.
Anneme gideceğim dedi.
Acaba Feride'nin yanına mı gitmek istedi?
Ee, ne yaptın? Gelen giden oldu mu?
İnanmayacaksın ama Berin Hanım geldi, elbisesini aldı.
Güle güle giysin.
Sağ ol. Alo? Efendim Ömer. Elif mi? Yo, burada değil. Yok mu? Ben hemen dükkanın çevresine bakıp geliyorum. Tamam Ömer.
Ne oldu Feride? Ne bu suratının hali?
Ya Elif ortadan kaybolmuş Aysel abla. Ben gidiyorum hemen.
Ya birlikte gideriz Feride.
Yok ben duramam, hemen çıkıyorum.
Kaybolduk. Ayşegül korkmuyoruz değil mi? Hiç korkmayacağız. Babam bizi bulacak.
Neden ağlıyorsun bakayım sen? Yolunu mu kaybettin?
Hı hı.
Buralarda oturuyorsun değil mi? Seni hatırladım. Sen hatırladın mı beni?
Hı hı.
Babanla biz yakın arkadaşız. Kızımı görürsen önce dondurma al sonra da bana getir dedi. Dondurma ister misin tatlı kız?
Hı hı.
Peki ama ağlamak yok. Hı? <laughs>
Ömer, üzülme lütfen. Ya bak Ekremler dükkanın çevresine bakıyorlar. Hadi biz de gidelim. Her yere baktım biliyorum ama yine bakalım.
Tamam.
Ömer çok kötü durumda.
Ne yapacağız?
Hadi gidip mahalledeki tanıdıklara soralım. Belki bir gören olmuştur.
Görüşürüz.
Elif!
Elif!
Yılmaz! Biz bu tarafa bakalım.
Tamam.
Elif! Elif!
Artık eve gidelim mi?
Gideceğiz tabii. Ama önce bir yere uğrayalım.
Şundan da tart abi.
Sonra eve gideriz, olur mu?
Kerem bak şunlardan vereyim taze.
Sen çok akıllı, çok tatlı bir kızsın.
Tamam abi, Salatalık da ver abi.
Tamam Kerem. Kerem ne oldu?
Yok bir şey abi, sen tart ben geliyorum. Elif! Elif! Merhaba Elif. Merhaba.
Merhaba.
Tanışmıyoruz değil mi? Siz Elif'in nesi oluyorsunuz?
Ben Elif'in babasının bir arkadaşıyım. Değil mi Elif?
Evet, bu amca beni eve götürecek. Ama önce başka bir yere uğrayacakmışız.
Nereye?
Bilmem.
Elif'ciğim sen gel bakalım buraya benim yanıma. Siz madem Elif'in babasını tanıyorsunuz, adı ne?
Sana ne kardeşim? Tanıyorum işte. Sen kimsin?
Elif sen daha önce bu adamı gördün mü?
Hayır.
Adi herif. Adi sapık. Ah! Gel lan buraya. Gel lan buraya. Adi sapık herif.
Filiz, buldunuz mu Elif'i?
Kimse nerede olduğunu bilmiyor.
Ah gitti gözümün bebeği. Evladımın yadigarı.
Aa Elif, geldiler.
Elif geldi.
Elif?
Elif!
Elif. Kızım neredesin sen?
Canım.
Kızım benim.
Yavrum benim.
Canım.
Nerelerdesin kuzum? Sen mi buldun kurabiyemi Kerem?
Hı hı. Evet.
Gözüne ne oldu koçum?
Abi bir adam vardı Elif'in yanında, onunla dalaştık biraz.
Ne adamı ya?
Ya öyle sapık mıdır nedir Allah bilir.
Ay Allah korusun. Ay sağ ol oğlum. Sağ ol.
İyiyim.
Teşekkürler Kerem. Ya sen olmasaydın?
Canım önemli değil. Elif'i sağ salim bulduk ya, önemli olan o.
Hadi gelin.
Ömer'i arayalım çocuklar.
Hadi.
Tamam hadi. Gel bakalım.
Hadi Elif.
Onu kaybedersem hayatımın anlamı kalmaz.
Ya bulacağız dedim sana.
Efendim Filiz. Bulundu mu? Tamam. Bulmuşlar Elif'i.
Hadi eve gidelim Ömer. Kızınla doyasıya sarıl.
Tamam. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.